Yıllarca yurt dışında yaşadım, memleketime döndüm. Burada karar verdim geçen sene, iki bin yirmi ikide yazıldım. Hatta çok gülüştüler. Ben dedim ki müdürüme, müdürüm dedim, ben şimdi avukat olsam ne olur, doktor olsam ne olur, ben ayakta duramıyorum zaten. Ama hiç olmazsa geleceğin gençliğine, geleceğin bebelerine, çocuklarına bir örnek olabilir miyim diye okula yazıldım dedim. Kitaplarım orada. Hemen hemen her gün birini bitirdim hocam. Allah'a çok şükür. Kafamda aldı. İmtihanları verdik. İmtihanı olduk. Şimdi de inşallah şeyimi, diplomamı alacağım. Çerçeveleyeceğim, şuraya bir yerde de takacağım. Yani bu kadar da hevesliyim. Ortaokulu bitirdim. Yani niyetim liseyi de bitirmekti. Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini.
Çocuklarınız sizin tekrar okula başladığınızı duyunca ne söylediler size?
Çok sevindiler. Çok sevindiler. Benim yurt dışından pek çok arkadaşım var. Ben öyle deyince bana o kadar mesaj geldi ki, telefon geldi, mesaj geldi. Çocuklar okuyun, okuyun, okuyun.